Efsun. Efsun dayan, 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 dayan. Yardım edin! Yardım edin! Ambulans!
Efsun!
Ambulans arayın! Ambulans!
Efsun! Yaklaşmayın benim hepinizi vururum. Efsun! Tampon!
Ambulans!
Ambulans! Ambulans! Ceketini ver. Ver! Ver ceketini ver. Ver ceketini bas. Sende bir şey var mı? Bas. Tampon yap çevir. Yüzüstü, yüzüstü, yüzüstü.
Sen iyi misin?
Kafasını yana çevir. Kafasını yana çevir.
Ambulans arayın hemen!
Sırtını çevir. Bas. Bas.
Emir!
Ambulans çağırın.
Ambulans arasın beni.
Bebeğim, bebeğim buradayız.
Hepiniz bu oyunun içindesiniz. Hepinizden tek tek hesabını soracağım. Filiz kimmiş ne demek göreceksiniz. Yaklaşmayın.
Ha indir şunu.
İndir.
Hanımefendi ne oyun moyun yok.
Efsun duyuyor musun Efsun? Bas.
Yaklaşmayın.
Hanımefendi bırak o silahı. Ambulans arayın hemen. Bir ambulans arasın.
Ara.
Tamam. Efsun. Ambulans nerede? Ambulans. Tamam. Ambulans nerede hadi? Ambulans haber verin.
Hadi gel, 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 gel. Hadi. Hadi kanaması var.
Tut bas bas bas. Üç kaldır. İki yavaş. Dayan kızım tamam bebeğim. Tamam bebeğim dayan bebeğim. Çabuk. Çabuk.
Yavaş, yavaş. Hadi. Hadi.
Dikkatli.
Hadi. Tamam hayatım, tamam hayatım. Emin ellerde, tamam. Tamam, Emir yanında merak etme, tamam.
Hadi. Hadi, hadi. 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 Silahlı yaralama var. 30 dakika önce oldu. Hadi acele edin. Acele edin.
Semih Hoca'ya haber ver. Ameliyathane yazı ver hemen.
Hadi, hadi, hadi.
Sizi içeri alamayız.
Ben de cerrahım. İzlemek istiyorum ameliyatı.
Semih Hoca ile görüşün.
Hocam nabız alamıyoruz.
Adrenalin verin hemen. Hemen.
Hocam nabız neden düşüyor?
Lütfen bir geri çekilir misiniz Emir Bey? Lütfen. Hadi Efsun. Hadi Efsun. Hadi. Bırakma kendini lütfen hadi.
Düşüyor hala.
Elektroşok hazırla.
Hocam bir şey yap. Efsun da ya.
Hazır.
120 joule. 200 joule. 360 joule.
Hocam normale döndü.
Başardın Efsun. Başardın. Pervin Hocam, elimizden geleni yaptık ama maalesef durumu kritik. Şu anda komada. Beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Çok üzgünüm.
İyileşecek ama değil mi benim kardeşim? İyileşecek, yani iyi olacak. Bir şey söylesenize, iyi olacak değil mi?
Senin yüzünden. Senin yüzünden benim kardeşim içeride ölümle cebelleşiyor. Senin yüzünden. Mutlu musun şimdi? Sen ne doymak bilmez bir adammışsın ya. Sen ne doymak bilmez bir adammışsın ya. Yok eski karın, yok eski psikopat sevgililerin. Sen ne istiyorsun ya benim kardeşimden? Ne istiyorsun ya? Geldiğinden beri bir huzur vermedin. Ne istiyorsun sen? Ne? Rahatladın mı şimdi? Rahatladın mı? Ha? Rahatladın mı şimdi? Ölüyor ya kız.
Tamam şimdi.
Ya bırak, ne sırası değil, ne sırası değil ya. Komada kız ölüyor be, ölüyor.
Ben söz veriyorum sana.
Ne zaman sırası kız komada, komada.
Tamam şimdi, tamam iyi olacak, ben söz veriyorum sana.
Ne zaman sırası, ne zaman ya?
Tamam.
Git buradan. Git buradan, defol git.
Tamam. Tamam.
Gitsin buradan ya. Gitsin buradan. Git bir daha kardeşimin karşısına çıkma. Git buradan, defol. Git buradan. Defol sana, ne bakıyorsun? Git. Git. Gitsin ya. Gitsin. Gitsin ya. Gitsin. Ben ne yapacağım Efsun'suz ya? Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben?
Senin bir suçun yok oğlum. Hadi topla kendini biraz.
Binnur haklı. Geldiğinden beri hep mutsuz ettim onu. Gitsin diye her şeyi yaptı. Ben ne bencil bir adamım ya.
Emir, sen böyle olacağını bilemezdin ki oğlum. Başkasının yaptığı bir hatayı neden bu kadar üstüne alıyorsun? Üzme kendini bu kadar.
Koruyamadım. Koruyamadım onu, koruyamadım. Benim yanıma ne zaman gelse başına hep kötü bir şey geldi. Ama ya ona bir şey olursa?
Sakın. Sakın Emir. Bak, Efsun hepimizden güçlü. O bunu da atlatacak. Ya yeter ki sen kendini bırakma.
Kendini bırakmayayım öyle mi? Söylemesi ne kadar kolay değil mi baba? Baba, sen hiç hayatında birini kaybetme korkusu yaşadın mı ki bana bunu söylüyorsun?
Neden hep sana mesafeli durdum sanıyorsun? Sen yanımıza geldiğinde küçücük bir çocuktun. Ama hayatın tokadını yemiş gibi.
Bana böyle <laughs> baba dediğinde o kadar korkuyordum ki elim ayağıma dolanıyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Ben babamı tanımadım Emir. Ben babalık nedir bilmiyorum. Sana nasıl babalık yapabilirdim ki? Sana bakamam diye, seninle ilgilenemem diye o kadar korktum ki. O yüzden her fırsatta seni annenin eline verdim. Çünkü o her şeyin iyisini biliyordu.
Keşke öğrenmeyi deneseydin be baba. Keşke bana bir insan nasıl sevilirmiş öğretseydin. Zarar vermeden, kaçmadan, incitmeden. Keşke.
Haklısın. Ne desem artık bu saatten sonra bir telafisi yok. Ama asıl beni korkutan neydi biliyor musun? Sana alışırım diye. Sonra günün birinde de senin gerçek babam olmadığını öğrendiğinde çekip gidersin diye korktum. Kendimi işe verdim. Gideceksen de böyle ayaklarının üzerinde olan güçlü bir adam olarak git diye. Yokluğumda kimseye muhtaç olma diye uğraştım. Ya senin anlayacağın seni kaybetmekten çok korktum. Ama inan bana, inan bana ben şu an senin ne durumda olduğunu o kadar iyi anlıyorum ki.
İçim acıyor be baba. <laughs> Ona bir şey olursa.
Sakın, sakın. Senin şimdi çok güçlü olman lazım Emir. Git yanına. Git yanına, konuş onunla. Şimdiye kadar söylemediğin ne varsa hepsini söyle. Dök içini. Seni duyacaktır o. Duyacaktır seni. Git onunla konuş. Hadi. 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 Hadi.
Yani işte sonra biz silah sesi duyduk. Ondan sonra yukarı çıktık. O kadar, başka da bir şey görmedim ben.
Anladım.
Ah Emir.
Emir Demirhan. Geçmiş olsun Emir Bey.
Sağ ol.
Efsun Armağan'ın vurulmasıyla ilgili size bazı sorularımız olacak.
Tabii buyurun.
Olay gerçekleştiği esnada siz de oradaydınız, doğru değil mi? Peki Filiz Tarhan'ı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Bir husumetiniz mi vardı?
Kendisiyle çok kısa süren bir ilişki yaşadık.
Hı hı.
Daha sonrasında takıntılı davranışlar sergileyerek beni hep taciz etmeye devam etti.
Hı hı.
Şikayette bulunmuştum zaten, polis kayıtlarını görebilirsiniz.
Tamam. Peki olayın tam olarak nasıl gerçekleştiğini bize anlatabilir misiniz?
Bunu sonra yapalım, olur mu?
Tamam Emir Bey. Şimdilik bu kadar yeterli. Siz yarın karakola gelir, daha detaylı bir ifade verirsiniz.
Peki Filiz yakalandı mı?
Yok, aranıyor ama yakında yakalanacak.
Ama yani ya buraya gelirse, kızıma tekrar zarar verirse falan.
Siz hiç merak etmeyin. Biz bu süre içerisinde zaten yine buralarda olacağız. Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Efsun. Keşke. Keşke o çiftlikte yıldızları izlediğimiz, dilek tuttuğumuz geceye geri dönebilsek Efsun. Değiştirebilir miydim bu olanları bilmiyorum. Yoksa yine sadece dileğim olarak mı kalırdım bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. O da sana söyleyeceklerimi böyle gözlerin kapalıyken değil, gözünün içine baka baka söylemek isterdim. Efsun. Efsun, ben sana aşığım. Ben sana çok aşığım demek isterdim Efsun. Sana öyle aşığım ki senden kaçarken sana daha da tutuldum derdim. Hani dedin ya bana, öyle bir kadın gelecek ki nasıl geldiğini anlamayacaksın diye. Nasıl geldin hayatıma? Nasıl öyle alt üst ettin anlayamadım.
Ama o beyaz atlı prens var ya, o ben olamam Efsun. Senin için dünyaları yakarım ben. Ama seni kendimden koruyamam. Bak koruyamadım da işte. Koruyamadım da. Şimdi tek dileğim gözlerini açman ve sıfırdan bir hayata başlaman. Bensiz bir hayata. Efsun, benim gözüm hep üstünde olacak. Sırf sen iyi ol diye. Ama uzaktan, yakmadan, yıkmadan, sana zarar vermeden. Hadi uyan Efsun. Hadi uyan. Hem kendin için hem de beni yaşatmak için uyan. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Emir? Efsun nasıl? Uyandı mı?
Komada hala. Durumu stabil.
Sen nasılsın diye sormayacağım.
Sorma.
Ama belki küçük de olsa sana güzel bir haber verebilirim. Tedavi işe yaramış. Değerlerimde yükselme var. Testler için çağırıyorlar beni.
Çok sevindim senin adına. Çok güzel oldu.
Bak gördün mü? Demek ki hala bir yerlerde bir umut ışığı var. Sen de umudunu kaybetme. Uyanacak Efsun.
Küba'ya yolculuk başlıyor yani ha?
Sayende. Her şey senin sayende oldu Emir. Teşekkür ederim sana.
Benim sayemde değil. Çünkü ben yakınlarıma ancak zarar veririm. Bunu sen de iyi biliyorsun.
Haksızlık etme kendine.
Yo. Kendimi biliyorum sadece. Veda zamanı.
Daha bir hafta buralardayım var yani zamanım.
Hı. İyi bakalım.
Emir.
Ah bir tanem. Ah, uyandın mı sen? Şükürler olsun. Şükürler olsun. Uyandın mı canım sen? Ha?
Emir iyi mi?
Emir iyi.
Emir'i görmem lazım.
Tamam.
Onunla konuşmam lazım.
Tamam tamam hayatım, sen bir kendine gel. Konuşursun Emir'le.
Konuşmam lazım. Ne oldu? Ne oldu? Emir'e bir şey mi oldu? Benden saklıyor musunuz? Bir şey mi oldu Emir'e?
Hayır hayır, Emir'e ne olacak? Emir'e bir şey olsa ben böyle rahat olabilir miyim? Efsun dur, ne yapıyorsun? Yapma Efsun. Efsun yapma.
Onu görmem lazım. Onu görmem lazım.
Bir tanem, Emir iyi, bir şey yok. Efsun. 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 Efsun.
Emir. Emir ne?
Efsun.
Sevda. Emir nerede biliyor musun?
Yok gitti.
Nereye gitti?
Bilmem.
Sevda bak, Emir'in nerede olduğunu biliyorsan söyle. Yani bunu söylemek için ölümden dönmeyi beklememem lazımdı ama ben onu seviyorum ve bunu ona söylemem lazım.
Biliyorum.
Bak şimdi sen hasta olabilirsin. Evet bu beni çok üzüyor olabilir. Çok üzülüyorum, kahroluyorum, çok hastasın. Ama bana ne? Benim suçum mu? Ben mi hasta ettim seni? Yok. O yüzden çekil aradan. Senin mutluluğun için kendi mutluluğumu feda edemem ben. Ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Bunu artık kabullen. İkimiz de birbirimize aşığız ya. Çekil aradan.
Aa ama Efsun dedim ya tamam biliyorum. Emir beni değil seni seviyor tamam.
Ha, sen bizi kavuşturmamak için entrikalar falan düzenlemeyecek misin?
Sence benim entrikaya ayıracak vaktim var mı ya?
Ha öyle diyorsun.
Hı.
Sevda.
Hı.
Emir nerede?
Yani bir fikrim var da.
Söyle. Emir!
Efsun!
Geldim! Geldim Emir, sana geldim.
Ne işin var burada?
Beyaz atlı prensimi almaya geldim.
Ne diyorsun? Duymuyorum.
Vallahi sana geldim.
Efsun, seni istemiyorum. Git buradan.
He? Seni alıp gideceğim. Bekle geliyorum.
Seni istemiyorum dedim. Git buradan.
Hoppa. Emir!
Seni istemiyorum, tamam mı?
Gözlerimin içine bakarak söyle.
Ya sen benim başımın belası mısın?
Evet biraz olabilir. Hadi, hadi gözlerimin içine bakarak söyle.
Neyi?
Beni istemediğini.
Efsun, seni istiyorum.
Ama uyandığında gitmem lazım. Hadi şimdi gözlerini aç.
Emir. Emir gitme.
Gitmen lazım. Gitmem lazım. Ben artık hayatından çıkıyorum Efsun. Ne olur aç gözlerini. Lütfen.
Ne olur uyan.
Emir. Emir.
Efsun. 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 <laughs> Duyuyor musun beni? Tamam, tamam, tamam. Yorma kendini, yorma kendini. Yorma kendini, ben buradayım. Tamam, yorma sen kendini. Yorma Efsun'um, yorma. Yorma. Buradayım, buradayım. Yorma kendini. Tamam, geleceğim. Yorma kendini. Çok şükür.
Emir, nasıl durumu?
Gözünü açtı.
Allah'ım çok şükür. Ay çok şükür ya. Çok sevindim.
Emir. Hayatımın en güzel haberini verdin bana. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dile benden ne dilersen.
Ay.
Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.